Beladan, bakın kazadan beladan hepsi emin eder, bilemeyiz. Hepimiz bakın şöyle arabamıza, aracımıza, yani o bir kıl üzerinde, bir tel üzerinde bir dönmese hepimize kaza yapabilir. Onu Allah muhafaza. Onun için aziz dostlar, dualarımızı biz verelim, teklif edelim, teslim edelim. Rabbim inşallah hayırlısıyla hayırlı rahmetlerimizi ihsan ve ikram eder. Evet güzel yavrularımız, siz cennet güllersiniz. Allah Resulü Reyyan'ım diye sevmiş sizler. Reyyan biliyor musunuz Reyyan'ı? Reyyan cennette bir cennet kapısıdır. İnşallah siz yavrularımızın amin nidalarıyla biz isteyeceğiz. Siz imzanızı atacağız. Biz dilekçe Rabbim inşallah burada sahabiler, süfyanlar, günahsız kulları hürmeti Rabbim inşallah dua ve dileklerimizi kabul karin eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve lâ udvâne illâ alel-zâlimîn. Çocuklar karışma, amin diyeceğiz. Vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ey bu mevcudatı yoktan var eden Allah'ım! Sen istediğini istediğine verensin. Sen istediğini istediği zaman alma kudretinin yegane maliki ve sahibi sensin. Rabbim sen kimsesizlerin sahibi. Rabbim sen sahipsizlerin sahibi. Ey bizi bizden iyi bilen, ey bize şah parmağımızdan yakın olan Rabbim. Ayetin fermanında Öd'ûni estecib lekum. Kulum dua ediniz ki dualarınıza icabet edeyim emri fermanını buyuran Allah'ım. Ya İlahel Alemin, sen bir damla sudan denizler, nehirler, okyanuslar yaratansın. Sen bir fidandan dağlar, ormanlar yaratansın. Sen bir ekinden harmanlar, ırmaklar yaratan, kullarını sayısız nimetlerinle donatan sensin Rabbim. Ey yüceler yücesi, ey Rahim Rahman Kerim olan Allah'ım, sen balığın karnında cana can veren, Sen bu çağın altında İsmail Aleyhisselam'ı kesme emrini veren sensin Rabbim. Sen kün dediğinde her şey olur. Rabbim iki cihanın güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cuma gününde öyle bir an vardı ki, öyle bir vakit zaman vardı ki açılan eller, dua edilen dillerde velhasıl onlar reddolunmaz müjdesini vermektedir. Rabbim kurak arazilerimiz kurudu, otlarımız soldu. Rabbim doldur şu dereleri suyunla, kandır topraklarımızı suyunla. Rabbim bize hayır rahmetler ihsan eyle Allah'ım. Rabbim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi biz dua etmesini bilemiyoruz. O rahmet duasında ne istemişse hayır babından İnşallah bizlere de ikram ve ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Şer, kötü şeylerden nelerden kaçınmışsa Rabbim bizle de kaçınmanda nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şu mübarek Cuma gününde gencimizle, yaşlımızla, kadınımızla, erkeğimizle, şu sabi yavrularımızla sana yöneldik, sana yanaştık, sana boyun büktük Rabbim. Rabbim dua ve dileklerimizi kabul eyle. Günahlarımızı affeyle, ibadetlerimizi makbul eyle. Rabbim cümle ümmetimizi inşallah sen rahmetinle muamele ihsan eyle Allah. Rabbim suya ihtiyacımız var. Ver rahmetinizi hayırlısından, yağdır rahmetinizi yağmurumuzu hayırlısından, doldur derelerimizi hayırlısından, kandır topraklarımızı hayırlısıyla, bağımız, bahçemiz, bostanımız kansın inşallah. Yılanı çıyanı, börtüsü böceği, her şey kansın inşallah hayır rahmetlerine. Rabbim bizleri mevte namımızı, kimi kimselere muhtaç etme Allah'ım. Rabbim günahımız çoktur Allah'ım. Çünkü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ben günde yetmiş defa, yüz defa tevbe ederim buyuruyor. Hep beraber tevbe olsun, tevbe estağfurullah. Tevbe olsun, tevbe estağfurullah. Tevbe olsun, tevbe estağfurullah. El-Azim, El-Kerim, El-Rahim, Ellezî la ilahe illahu. Ve Vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. İlahi ya Rabbi, hakkı buyruğumuzdan bu hale gelinceye kadar elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan ve sair azâ-i cerahı cevarihlerimizden bilerek, bilmeyerek, farkında olarak olmayarak işlemiş olduğumuz tevbe-i küfür, şirk, hata, isyan, her ne sadır ve vakı olsa Rabbim tevbeler olsun, tevbe estağfurullah, tevbeler olsun, tevbe estağfurullah, tevbeler olsun, tevbe estağfurullah. Rabbim nasıl ki suyun çivi giderdiği gibi inşallah estaizu billah ya eyyühellezîne âmenû izâ nudiye lis-salâ, şu cuma hürmetine, şu cemiyeti dergâh-ı hürriyetine kabul eyle. Niyetlerimizi âli eyle, ibadetlerimizi makbul eyle. Rabbim cümlemizi sen rahmetine muamele ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım sağımıza Kur'an'ımızı daim, gözümüzde imanımızı kaim, dillerimizde kelime-i şehadettir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diye diye. Cümlelerin en güzelidir ki Allah'ım La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye diye. Yataklara yatıp da Rabbim kapılar gözettir Allah'ım. Dertleri dergahlara tır Allah'ım. Bostandır sen verdiğin namerde senden başka kimselere boyun eğdirtme Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, yüz kararacak, yüz kızartacak, utanacak hal ve hareketlerden sen cümlemizi hıfzı emin eyle Allah'ım. Annenin babanın evlattan, evladın anne babadan kaçtığı o günde inşallah ameli salih, ibadeti makbul, cennetle müjdeler kullarına ihsan eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, fayda vermeyen bilgiden, gösteriş sonu ilgiden, cehalete yenilgiden, doymak bilmeyen nefisten, Rabbim besmelesi her işten sen bizleri koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Yalandan dolandan, acımasız olandan, zandan, kandan, kinden, hasetten, fesattan, nazardan Rabbim cümlemizi koru ve muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, yerini bulmayan sözden, gerçeği görmeyen gözden, hakka hünkârı gülmeyen gönülden ayaktan sen bizleri koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şu mübarek günler, vakitler hürmetine şu cemiyetimizi kabul eyle. Hayır rahmetlerini ihsan ve ikram eyle. Hayırla yağmura ihsan ve ikram eyle. Rabbim kandır ihtiyacı olanlara, kandır muhtaç olanları, siyah Allah'ım ümmeti Muhammed'in. Rabbim vaktimizi hayır eyle, ibadetlerimizi kabul eyle, cemiyetlerimizi hayıra vesile eyle. Rabbim şu güzelim yavrularımız emanettir. Bu yavrularımızın zihinlerini acil eyle, ilimlerini daim eyle, zihinlerini zikirlerini açık eyle, başlarını işlerine, eşlerine hayır eyle. Rabbim Kur'an yoluna yetişebilmeyi, yetiştirebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ticaretle uğraşan kardeşlerimizin ticaretlerini bereketli, çalışıp çabalayan kardeşlerimin başlarını işlerini hayır eyle. Vaktimizi hayır eyle Allah'ım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entallahu la ilahe illa ente. Entel ganiyyu ve nahnul fukara. Allahümme enzil aleyna gaytha vec'al ma enzelte lena kuvveten ve belagan ila hin. Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines-semâi tekûnu lena iden li'evvelina ve âhirina ve âyeten minke verzukna ve ente hayrur râzikîn. Allahümme esqina gayten muğîten meri'en meri'an nafi'an gayre dârrin acilen gayre acilin. Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme agithna, Allahümme agithna, Allahümme agithna, Allahümme esqi ibadeke ve behâimeke ve enşur rahmeteke ve ahli beledeke el-meyyite ya Rabbel alemin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Allah cennetimizi hayır eylesin inşallah. Rabbimden hayırlı ihsan ve ikram eylesin. Hepiniz Allah gençlerinizi heplerinizi afiyet eylesin. Emekleri zayi etmesin inşallah. Emek geçenlerin emekleri zayi olmasın inşallah. Allah hepinizden razı olsun.
Değerli cemaatimiz, ikramımız olacaktır. Buyurun.